Merak edilecek herhangi bir şey yok.
Bir daha onu banyoda bir saniye bile yalnız bırakmayacağım.
Bence de yalnız bırakmayın. Fazla su yutmamış, ciğerleri de gayet sağlıklı.
Siz de tahmin edersiniz bekar baba olmak zor.
Anlıyorum sizi ve bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben size her ihtimale karşı bir tane ateş düşürücü bırakıyorum. Herhangi bir sıkıntı olursa beni muhakkak arayın. Hiç çekinmeyin.
Ararım. Sağ olun.
Hoşça kalın Aslan Bey.
Güle güle. Teşekkür ederiz. Annene mi çektin sen? Çetin Ceviz. Maşallah sana. Ne yapalım? Anneyi arayıp iyi olduğunu söyleyelim mi? Hı? Ne dersin? Tamam tamam söylemeyelim.
Bu bu kapıdan son çıkışın. Bir daha beni asla görmeyeceksin. Biliyorsun değil mi?
Ama biz bir aileyiz tatlım.
Hayır. Biz iki can düşmanıyız. Dokunduğun herkesin hayatını mahvettin sen. Çocukluk anıların bile lekelendi be.
Ne dersen de Çetinciğim. Ben senden asla vazgeçmeyeceğim. Sen bana annenin emanetisin.
Annemin adını ağzına alma. Götürebilirsiniz.
Yarın görüşürüz.
Sen ne zannediyorsun ya? Ha? Bu saatten sonra seni ziyarete geleceğim falan mı zannediyorsun? Bir daha hayatım boyunca görmeyeceğim seni.
İki dünya bir araya gelse oğlumun cenazesine katılmama engel olamaz Çetin.
Eminim dayım tam tersini düşünürdü.
Gidebiliriz.
Rahatlığın bu kadarına da pes yani.
Sus Zeynep. Şunu sıçratma üstümüze.
Yalan mı? Semra Hanım'ın oğlu olsa yeridir. İkisinde de gram duygu yok.
Zeynep, karışma diyorum sana. Hadi işine bak sen.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz burada?
Hiç.
Bir şey soracağım. Bu evde sofra kurulmuyor mu?
Normal zamanda kuruluyor tabii de.
Yemek yiyecek halleri mi kaldı zavallıların?
Doğru. İnsan bu yolda hiç sıkılmaz ha. Her gün başka film. Mine Taylan için ayılır bayılır. El alemin adamı gelir, milletin kafasına Selen'in bebeği için silah dayar.
Ben adamı ilk görme dedim zaten. Bunda bir şey var diye ama...
Anlat bakalım kimmiş bu adam.
Ee, biz de bilmiyoruz evladım. Bir iki defa gördük.
İyi. Kokusu nasıl olsa çıkar. Adamın öfkesini gören de bebeğin babası sanacak.
Zeynep işine bak sen.
Berkant, geçen Fatma ablanın kızı hakkında konuştuyduk, hatırladın mı?
Ee?
Hani akrabalarından evlat edindi dediydim.
E anne, e.
Öz annesiyle babası gelip çocuğu almışlar. Karar değiştirdiler demek. Kolay değil tabii. Etli tırnak birbirinden ayrılmıyor. Babası neyse de annesi nasıl yanmıştır kızım da kızım diye.
Niye öyle diyorsun? Babası da mahvoldu. Mahvolmuştur yani.
Aman sen ne anlarsın babalıktan. Ama sen hiç görmediydin değil mi? Öyle güzeldi ki böyle boncuk boncuk gözleri vardı. Allah analı babalı büyütsün. Sen niye ağlıyorsun şimdi? Duygulandın mı yoksa? Üstüme iyilik sağlık. Bu da göstermiyor ama pek içli yavrum benim.
Ablacığım bir dur Allah aşkına.
Durmayacağım yine. Bundan sonra durmak yok. Sabah da erkenden gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Babama?
Nasıl yani? Babama mı?
Evet. Aileni düşün dedin ya bana. Düşündüm. Hem de çok düşündüm. Babamın bana verecek hesabı var Mine.
Ablacığım bunlarla ne alakası var?
Onun yüzünden geldi başıma ne geldiyse. O mecbur bıraktı beni böyle yaşamaya.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına?
Babam yüzünden öldürdüm ben Asiye'yi. Namus namus diye tepeme bindiği için vazgeçtim kendimden. Bunu gidip suratını da haykıracağım.
Ablacığım bir sakin ol Allah aşkına lütfen.
Sakinim ben zaten Mine.
Bak, senin yanındayım biliyorsun değil mi? Asiye'nin arkasındayım ben.
Asiye yok ki artık Mine. Ne yazıyor burada? Selen. Selen'im artık ben.
Acaba Asiye olarak kalsaydım bebeğim yine de ölür müydü? Her şeye bir cevabın var ya Mine. Bana da cevap versene. Manikürcü kız Asiye olarak kalsaydım. O zaman kimse ilişmezdi değil mi bebeğim?
Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz.
Filmi başa sar bak. Babam bana insan gibi davransaydı bir şekilde söylerdim ona hamile olduğumu. Hata yapmışsın kızım. Ama ben yine de senin dağ gibi arkandayım deseydi. O zaman ben gidip birinin hayatını çalmak zorunda kalır mıydım?
Kalmazdın.
Yani beni bu azap yoluna babam itti. Bu yüzden verecek bunun hesabını. Babam, Pervin, bebek hırsızı Fatma, o şerefsiz Aslan. Bebeğimin ölümünde kimin parmağı varsa hepsi çekecek cezası.
Tamam. Tamam dediğin gibi olsun. Ama o Pervin karısını bana bırak. Onun canını nasıl acıtacağımı çok iyi biliyorum ben.
Bizi üç kuruşa satanları ben beleşe vereceğim. Göreceksin bak.
Allah'ım yardım et. Ne olur yardım et bana.